Merhabalar dostlar, bugün Grand Roleplay ile yeniden karşınızdayım. Bugün sizlere çok önemli şeyler göstereceğim. Grand Roleplay'de herkesin merak ettiği ve istediği şey bedava sandık nasıl açılır arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu zamana kadar birçok videoda sandıklar açtım ve burada da görüyorsunuz, bakın bedava bir sandık var ve burada görevler var. Bu bedava, hatta tam iki tane sandığı nasıl açacağınızı göstereceğim ve o sandıklardan para, değerli eşyalar falan çıkabiliyor. Yani buradaki sandıklar gibi, bakın gerçek parayla alınan, Grand Coins'la alınan sandıklar gibi oyun artık size bedava sandıkları veriyor arkadaşlar. Şimdi olayımız şu. Oyunda M tuşuna basıyoruz, tamam mı? M tuşuna bastıktan sonra alttan Quest'e geliyoruz. Bu Quest'e geldikten sonra burada görevler var. Burada çok basit görevler var arkadaşlar. Biz ilkten mesleklerden başlayalım. Mesela fishing, balık tutma. Bunu yapacağız. Potter yani kazma, kazı, kazı yapma. Bunu yapacağız. Bunun haricinde arkadaşlar geliyoruz aşağıya doğru. Ben bazılarını yapmışım ama yapmadıklarımı şimdi yapacağım. Evet, lumberjack var üç. Elektrik teknisyeni yapacağız dört ve çiftçilik arkadaşlar beş. Bu beş tane mesleği yaptığımız zaman ilk bedava sandığımızı alacağız. Sonrasında arkadaşlar oyunda şöyle size dışarı çıkıp göstereyim. Kırmızı dolar işaretli yerler var. Store yirmi dörde yedi. Buraya gidip almamız gereken eşyaları alacağız. Bu eşyalarda arkadaşlar ne, yine görevlere geliyoruz. Bakın şimdi size göstereceğim. Bakın burada şişe çevirme var. Bayrak var. Bilardo var. Bunları da alıp yaparsanız beş tane daha buradan görev. Toplam iki sandık olacak. Şimdi hızlıca başlayalım. Bu arada Tarık'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bugün Tarık arkadaşlar bana Bugatti'nin anahtarını verecek. Bugün Tarık'ın arabasını kullanacağım. Onunla gideceğiz her yere. Önce mesleklerden başlayacağız Tarık.
Tamam abi, arabanın yanına gel vereyim anahtarı.
Tamam. Araban da çok şık. Güveniyor musun bana anahtarı vermek?
Abi güveniyorum abi.
<laughs> Kaçıp gidiyormuşum arabayla bir de.
Parası da çok şıktı.
Evet, anahtarı aldım arkadaşlar.
Canın sağ olsun abi.
Bugatti. Benzini var.
Var var.
Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken şey meslekleri yapacağız ya.
Özel benzin de atabiliriz istersen.
İşte kazma, ondan sonra şey kazı falan, dolar işaretli yere gidiyoruz sevgili dostlar. Ve şimdi bu bütün görevleri yapmadan önce size anlatmak istediğim şey Grand Roleplay'e nasıl kayıt oluyorsunuz? Şimdi hep birlikte size kısaca hemen onu anlatayım. Evet, video açıklama kısmındaki linkten buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Sağ yukarıdan Registration'a tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra lisansı G T A beşin var mı? Evet diyorsunuz. Burada arkadaşlar kayıt oluyorsunuz. İngiliz bayraklı bir server'ı seçin. İsim soyisim girin. En alttan Registration'a tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra kaydınız tamamlanıyor. Grand Roleplay Launcher'ı indiriyorsunuz ve bu şekilde Launcher iniyor arkadaşlar. Server bire girin çünkü ben Server birdeyim. Bizim bütün ailemizde Server birde. Bu arada discord nokta gg slash dnz ailesinden Discord adresimize gelip ailemize başvurabilirsiniz. Bakın burada Grand Roleplay odalarımız var arkadaşlar. Discord'u komple Grand Roleplay'e çevirdik. Buradan ailemize katılabilirsiniz. Ve sonrasında arkadaşlar Server bir Play'e basıp oyuna geliyorsunuz ve Grand Roleplay giriş yapmış oluyorsunuz. Bizim linkten kayıt olursanız sizi aileye alıyoruz ve Para, araba desteği sağlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Kırmızı dolarlı dükkanlara, dükkanlardan birine gidiyoruz. Şimdi almamız gereken şeyleri size göstereceğim arkadaşlar. Tek seferde alacağım hepsini. Siz de aynı benim yaptığım gibi yapın. İnşallah burası açıktır Tarık. Bazen bunlar açık olmuyor. Şöyle arabanı vurdum ama.
Çıktır ya. Bir şey olmaz abi ya.
Evet, geldik arkadaşlar buradaki dükkana. Ondan sonra burada kazıkçı Mark abi var. Herkes kazıkçı burada. Bu adam bana milyonları götürdü milletten. Kazık mal sata sata. Şimdi buradan sıra sıra almanız gerekenleri söylüyorum. Bakın. Level bir veya level iki pickaxe. Bu pickaxe'lerden birini alıyorsunuz arkadaşlar. Bu bir. Bende şimdi hepsi var, o yüzden almayacağım. İlk önce pickaxe alıyorsunuz. iki bin beş yüz dolar. Tamam mı? Ardından arkadaşlar bakın pool table. Arkadaşınla bilardo oyunu görevi var. yirmi beş bin dolar. Pool table'da alın ya da isterseniz almayın. Biraz pahalıymış ama bu görevde yapmanızı tavsiye ederim. Sonrasında level bir fishing rod. Bunu da alıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü gereken şey bu. Sonra burada bakın binoculars, yani arkadaşlar dürbün. Bunu da alıyoruz. Okey. Şimdi başka ne kaldı? Şöyle bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
Fire şey var abi. Havai fişek var.
Spinning bottle. Arkadaşlar beş yüz dolar, bakın en sonunda şişe çevirme. Bunu da alıyoruz. Ardından cardboard and tadpole pen. Şöyle garip bir şey. elli dolar sadece. Kağıt kalem. Bunu da alıyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey kaldı mı Tarık?
Havai fişek kaldı abi.
Bir de havai fişek. Bu fireworks değil mi? Single fireworks.
Aynen. İstediğini alabilirsin oradan.
Bir de arkadaşlar single fireworks alıyorsunuz.
Yüzünü al istersen.
Bende yoktu. Bunu da aldım. Pool table bende de yok. Bunu da aldım. Bakın bütün eşyalar bende var. Şeyi almadım arkadaşlar. Level bir pickaxe. Çünkü bana Battle Pass'ten level üç, e, kazı gelmişti ve level üç olta gelmişti. Hem bu videoda yeni oltamla, level üç oltamla ve level üç pickaxe'le ne kadar farklı balık veya taş çıkartacağım onları da merak ediyorum. Hem de bu videoda onu göstermiş olacağım. Evet Tarık'cığım, şimdi sen bizi ilkten balık yerine götür. Okey. Şimdi arkadaşlar balık yerini nasıl bulacaksınız? M tuşuna bastınız. My Job'a geldiniz. Buradan arkadaşlar Fisherman. Bunu seçiyorsunuz. Fisherman'i seçtikten sonra Road to Reservoir diyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Buna tıklıyorsunuz. Şimdi o bize yeri gösterdi. Haritada gideceğimiz yeri. Ta ebesinin evinin kenarındaki bakkalda arkadaşlar.
Abi
Yaparız. Mangal da yaparız. Evet bakın burası daha yakın arkadaşlar.
almadık abi.
Zaten bu kancı olan yerler. Yeşil kancı olan yerler. Şimdi buraya doğru gidiyoruz. Bu arada mangalımız var mı bizim Tarık? Mangalı sonunda da yapabiliriz. Almadım galiba mangal.
Alayım mı hemen?
He?
Alayım mı hemen mangal?
Hadi dur al, dur ben alayım dur. Mangal da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben önceki videolarda yapmıştım.
Öyle galiba. Aynen.
Evet, mangal şeyi de aldım. Yani tuttuğunuz balıkları pişirip yiyebilirsiniz de. Evet dostlar, geldik balık tutma yerine. Şimdi arabayı nerede bıraksam Tarık? Burası da yol üstü ya. Şöyle iyi mi?
Kenara park edelim abi. Aynen.
Şöyle iyi değil mi?
Millet dert etmemiş onu.
Evet.
Baksana abi. İskeleye kurup park etmişler aracı.
Arabası düşüyor. Şunu bir ittirsem düşer şu araba. İttireyim mi?
Bugatti'yi düşürürüm aslında suya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Tamam bakın. Zaten millet burada balık tutuyor. Gördünüz. Sonra burada sadece envanterinizde olması yetiyor bakın. Oltanızın bende var. Gördünüz. Level üç Fishing Rod. Okey. Sonra yüz demiyorsunuz yani. Zaten bir uyarı verir. E tuşuna basılı tutuyorsunuz. E tuşuna basılı tuttuk abicim. İşte bu kadar. Direkt zaten tutmaya başlıyor ve biz de arkadaşlar ilk görevimizi tamamlamış olduk. Zaten yukarıda arkadaşlar bakın görevi tamamladın dedi. Görevi tamamladığınızı bu şekilde anlıyorsunuz. Bir kere tutmanız yeterli oluyor. Ben şimdi şeyi merak ediyorum. Tarık level üç olta var ya bende. Bakalım hani sürekli perch perch çıkıyor ya hani.
Evet.
Fa- ha, farklı bir balık çıkacak mı onu merak ediyorum şu an.
Oranlar artıyor abi şey. Daha değerli şeyler geliyor. A- Adamlar burada kaldı, attım araçlarını.
Harbi.
İskeleye park etmezler bir daha.
<laughs> Evet Tarık arkadaşlar adamın arabasını suya atmış. Hayırlı uğurlu olsun. Evet şimdi ben balık tutuyorum. İlginç bir şey çıkarsa size göstereceğim arkadaşlar. Aa çarp çıktı. Karp diye balık çıktı. Evet arkadaşlar. Sonunda değişik bir balık çıktı. Perch çıkıyordu hep. Bu sefer bakın level iki rod'la bunu tutabilirsin diyor. Sonunda değişik bir balık. Balık. Carp nasıl okunuyor? Karp diye okunuyor herhalde. Çıktı. Yani ama level iki oltayla tutulabilen balık çıkardım. Orada bize level üç yazması gerekiyor. Çok önemli değil. Siz burada arkadaşlar artık balık tutup bakarsınız. Zaten videomuzun konusu sandıktı. Bedava sandık nasıl açılırdı. Şimdi diğer mesleklere gideceğiz. Gitmeden önce ama şurada ufak mangal yapalım değil mi Tarık? Hemen bir saniyede.
Olur abi. Burası daha güzel abi, suyun yanı hemen ayaklarımızı suya veririz.
Olmuyor. Tıkladık envantere, grill. yüz dedik arkadaşlar. Oo, havuz kenarında. Tarık sana havuz kenarında mangal yaptırıyorum bak. Değerimi bil.
Zenginlik böyle bir şey abi ya.
Zenginlik böyle bir şey. Evet, fry fish diyorsunuz arkadaşlar. G tuşuna basıyorsunuz. Ve buradan kart bir tane varmış zaten. Sadece ben yiyeceğim Tarık. Sana yok maalesef. Sen de kendi mangalını kendin pişir. <laughs> Sonra fried carp elli tane can oluyor arkadaşlar.
dokuz tane yaptım abi. Ben dokuz tane var.
Benim canım full olduğu için yemedi. Bu şekilde mangal yapabiliyorsunuz. Evet şimdi diğer mesleğimiz vardı. Çiftçilik. Ona doğru gidiyoruz. Çiftçilik nasıl alacaksınız? Yine M tuşuna bastınız arkadaşlar. My Job. Ardından buradan Farmer'a geliyorsunuz. Road to Farm bir. Buna tıkladığınız zaman zaten size arkadaşlar güzergah gösteriyor. Bakın burada. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Aynen.
Evet, çiftlik yerine geldik dostlar. Ben farklı yere geldim. Biraz daha haritanın bu taraftakine. Buradaki sarı marker'a geldim. Sarı marker'a geldikten sonra Get Employed dedim arkadaşlar ve direkt görev bitti. Bu mesleği yapmama şimdi gerek yok çünkü ben bunu daha önce videolarda defalarca kez yaptım. Sadece mesleği almanız yeterli oluyor görevi bitirmeniz için. Şimdi leave diyoruz ve buradan da şimdi arkadaşlar Lumberjack'e gidiyoruz. M'den My Job'a bastık. Lumberjack Road to Work diyoruz. Zaten bununla ilgili sadece bir yer var arkadaşlar. Bu da zaten çiftliğe yakın. Şimdi Lumberjack'e gidiyoruz. Orada da yine görev alacağız ve toplamda üçüncü görevimizi bitirmiş olacağız. Ondan sonra Bir tek geriye madencilik kalacak ve en sonunda şehre dönüp elektrik teknisyenliği yaptıktan sonra ilk bedava sandığımızı açacağız. Haydi bakalım, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik buraya da Lumberjack Job diyor. Bakın sarı marker Get Employed dedik. Bunu da aldık ve bu görevi de görmüş olduğunuz gibi bitirmiş olduk.
Olsun abi olsun abi.
Şimdi yine buradan leave diyoruz.
Tam Fatih bekledim.
Şimdi Tarık şeye gideceğiz, madenciliğe. Onu nasıl gidiyoruz sevgili dostlar?
Tamam abi.
Yine bakın geldik My Job'a. Buradan arkadaşlar seçmemiz gereken şey, hemen bakıyoruz. Potter, bakın en yukarıda Potter. Road to Quarry. Buna basıyoruz. Road to Quarry zaten arkadaşlar bakın size yerini gösteriyor. Bu yeşil işaretli olan yer. Bakın şu böyle şey işareti var. Anladınız siz onu. O işaretli yer, şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet, geldik, haritada görüyorsunuz arkadaşlar şu yeşil <clears throat> işarete. Havaalanının burada en yakın yer zaten. Bakın burada millet zaten pickaxe'le görüyorsunuz. Maden bulma umuduyla, değerli maden bulma umuduyla herkes burada kazmaya havasına geçiriyor. Direkt yine buraya geldiğinizde E tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bu kadar basit bakın. Bastık abi. Vurduk taşa. Vurduk taşa. Vurduk taşa. Bir daha vurduk ve görmüş olduğunuz gibi görev bu da tamamlandı ve copper almışım. Bu arada yine dediğim gibi ben şeyi merak ediyorum. Level üç pickaxe var bende arkadaşlar. Bakalım bununla birlikte farklı bir şey çıkartacak mıyım? Demin copper çıkarttım. Zaten ben bunu level bir şeyle de kazmayla da çıkartıyordum. Bakalım level üç kazmayla ne çıkartacağım? Biraz da yani kazı yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım farklı bir şey çıkartacak mıyım? Ama siz görev yapmak istiyorsanız dediğim gibi aynı balıkta da öyleydi. Bir kere yapmanız yeterli oluyor bunu. Sana ne çıktı?
Bana da Copper Emerald çıktı bana en başta. Belki sayı olarak fazla veriyordur abi. Çünkü bir tane vermiyor Copper'ı.
Neyse, farklı bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi son mesleğe gidiyoruz. Yine M tuşuna bastık. My Job'a geldik. Elektrik teknisyenliği. Road to work diyoruz ve haritada bize yerini gösteriyor zaten şehrin içinde. Bu arada şunu diyebilirsiniz, ben bu görevleri daha önceden yaptım, yapmama gerek yok diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben bunların hepsini yüzer kere yaptım. Ama bu yeni geldiği için bütün bu meslekleri yeniden yapmanız gerekiyor. Yani önceden yaptığınız meslekler geçerli olmuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, şimdi elektrik teknisyenliğine doğru gidelim. Yani arkadaşlar şu yüzden bu video bence çok işinize yarayacak. Oyuna yeni başlasanız bile, level bir olsanız bile bütün bu gösterdiklerimi yapabiliyorsunuz. Level şartı yok. Özellikle bilerek seçtim bunları. Balık, çiftçilik, elektrik teknisyenliği ve marketten aldığımız eşyalarla görev yapmayı. Bu göstereceğim videoyla oyun en başında bile olsanız bu dediklerimi yaparsanız ve sardırmadan izlediyseniz videonun en sonunda garanti iki bedava sandığınız olacak Grand Roleplay'de. Evet, şimdi dediğim gibi son mesleği yapmaya Bugatti'mizle gidiyoruz. Şoförümüz Tarık sürmeye devam ediyor. Tarık, onlar ağzına batmıyor mu lan? Ağzındaki maskedeki dikenler.
Basmıyor abi.
Allah, kaza yaptım bak. Son meslek yerimize de geldik.
Buraya içeri giriyoruz. Yine Sarı Mark'ın içerisine doğru giriyoruz dostlar. Get Employed diyoruz ve tamamlamış olduk. Şimdi ilk bedava sandığımızı artık açabiliriz. Bu arada buradan işte çıkalım.
Biriktirebiliyoruz abi bu arada büyük ihtimalle. Yani
M tuşuna bastık. Yine Quest'e geldik. Bakın sandık gözüküyor. beşe beş. Take away dedim. Ve arkadaşlar şu an sandığımı aldım. Sandığım nereye geldi? I tuşuna bastım. Envanteri açtım. Bakın burada. Valuable Case. yüz diyoruz. Şimdi sandıktan çıkacak olanları bize gösteriyor arkadaşlar. Burada değerli olanlar şunlar. Bakın. Anti-radar. Anti-radar iyi para ediyor. Ne kadar ediyordu Tarık anti-radar?
e, normal yani e, direkt aldığımızda bir milyon alınıyor. Şu an oyuncular arasındaki piyasası biraz değişik şu an şu aralar.
Evet, oyunda alsanız
Yeni geldiği için
beş yüz K falan eder mi piyasası?
edebilir abi.
Yani arkadaşlar mesela sandıktan anti-radar çıksa ve bunu oyunda satsanız beş yüz bin dolar falan edebilir. Ondan sonra video kart var. Ondan sonra arkadaşlar bakın başka şeyler var. Luminous Stone var. En pahalısı bu sanırım. Süspansiyon var. Araç parçaları çıkabiliyor. Yani bütün bu çıkan eşyaları oyun içerisinde satabiliyorsunuz.
Direkt kasayı da satabiliyor. Bak mesela abi ilan çıktı. Adam o kasayı yüz bin alıyor.
Ha, bu arada direkt arkadaşlar kasayı da satabilirsiniz. Mesela şu an chatte ilan görüyorsunuz. Bakın. Buying Variable Containers in Bulk yüz bin dolar veriyor arkadaşlar tanesine. Yani bu sandık tamı tamına yüz bin dolar ediyor. Yani Grand Roleplay'de iki yüz bin de mi veriyorlar?
Aa, iki yüz elli bine de gördüm abi. Şu an adam ucuza vermiş mesela.
Mesela yüz bin iki yüz bin dolar.
iki yüz elliye de gördüm.
Yani bu sandık arkadaşlar kendi başına hiç açılmadan yüz ile iki yüz bin dolar arası ediyor. Yani Grand Roleplay'de yaklaşık on on beş dakikada yüz bin dolar kasabiliyorsunuz. Tabii ki de ben şimdi açacağım. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Açtım. Haydi bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Haydi bakalım ne çıkıyor. Tires çıktı. Lastikler çıktı.
Onlar abi ara mesela bu kadar benim bu kat diyeceğim de benim oldu sen kendi araçlarını deneyebilirsin.
Evet.
Araca G basıp yükleyebiliyorsun o aracı.
Bu da araçta kullanabiliyoruz. Bu arada iyi de para ediyor sanırım bu. Çünkü Legendary olarak Tires üç level çıktı bu arada.
üç level çıkıyor zaten onların hepsi.
Evet, üç level Legendary item, bu da iyi para edebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, şimdi diğer beş görev çok basit arkadaşlar. Tarık şöyle köşeye gel. Hepsini burada yapalım. O yüzden sona sakladım onların hepsini. Şimdi diğer beş görevi yaklaşık otuz saniyede yapacağız arkadaşlar. I tuşuna bastık. Şimdi neler almıştık biz? Dürbün falan filan. Şimdi en baştan başlıyoruz arkadaşlar. Mesela bunda başlayalım. Cardboard and Felt with Pen. Buna yüz diyorsunuz. Buraya herhangi bir yazı yazıyorsunuz. Next diyorsunuz. Bu arada yanlış yazdım. Bir saniye. Ne diyor burada? Ha.
Please money yaz abi.
Selamlar beş yüz K lazım yazdım mesela. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Dilencilik <laughs> yapabiliyorsunuz yani. Bu da bitti. Bu kadar arkadaşlar. E S C bastık, sonra kapattık. Bunu yaptık. İlk görevimiz tamam. Sonrasında bilardo. yüz dedik. Yalnız burada green zone, buraya bilardoyu koyamıyoruz. Hemen dışarı doğru çıkalım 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 çıkalım. Şurada çimlere doğru bilardoyu bakalım koyabilecek miyim?
Koyalım abicim. Evet, geldik arkadaşlar. Green Zone'larda bilardoyu koyamıyorsunuz. yüz dedim, bilardoyu koydum. Evet, bu da bu kadar. Yani oynamanıza gerek yok arkadaşlar sonrasında bilardoyu. Ama isterseniz arkadaşınızla birlikte oynayabilirsiniz. Şimdi ikinci görev. Yine tuşuna bastım. Dürbün. Tıkladım, yüz dedim. Bu da arkadaşlar tamam. Yine S C'ye bastım. Üçüncü görevde okey. Sonrasında neydi? Bir de havai fişek. yüz dedim. Bunu önce bir yerleştirmem lazım. Yerleştirdim. Bunu da tamamladım. Şimdi havai fişekle patlayacak. Değil mi? Bu kendi kendine patlıyor.
Biraz uzun sürüyor abi. Kendi kendine patlıyor.
Uzun mu sürüyor?
Çok değil de az sonra patlıyor.
Patlamasına gerek yok. Yine kabul oluyor zaten. Ve son arkadaşlar. Neydi? Biz bir şey daha almıştık. Şişe çevirmece. Yine yüz dedim. Şişeyi koydum. Bu arada havai fişek patladı. Şişeyi de koydum ve bir görevi daha tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık otuz saniye bir dakikada beş görevi peş peşe tamamlamış olduk. Ve şimdi bir kez daha arkadaşlar sandığı açabiliriz. Quest'e geldik. Take away diyoruz. Evet, sandığı aldım. Envanterime geldi yine. Envanterimden valuable case yüz dedim. Open the container diyorum. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Yani bu videomuzla birlikte iki tane bedava sandık çıktı. Paint balon diye bir şey çıktı. Paint balon. Bakalım. Paint balon neymiş? Regular item. Use the repaint weapons. Ha, silahları boyamama yarıyormuş arkadaşlar. Bana şimdi çok aşırı değerli eşyalar çıkmadı. Dediğim gibi siz bu sandıkları direkt oyunda satabilirsiniz. Satabiliyorlar değil mi Tarık? Bir sıkıntı yok, bir limit falan.
Satabiliyoruz evet.
Yani isterseniz hiç açmayın, direkt satın, bir anda yüz bin, iki yüz bin veya dört yüz bin dolarınız olsun arkadaşlar burada görevleri yaparak. Okey. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki G T A beş Grand Roleplay videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.